Arkadaşlar merhaba, ben Emre. Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 2. sınıf öğrencisiyim. Ve kendi senemde YKS'ye hazırlanırken kullandığım en büyük kaynak tabii ki de YouTube'da arkadaşlar. Dershanelere onca para vermektense YouTube'a girip ücretsiz bir şekilde gerçekten Türkiye'nin en kaliteli hocalarını takip ederek YouTube'da kendinizi iyi yerlere getirebiliyorsunuz. Ve aslında bu çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Sizlerin çok fazla hoca çeşitliliği var ve siz kendinize en uygun olan hocayı seçip takip edebiliyorsunuz. Ben de sizlere aslında kendime en uygun olan ve sizlerin de aslında takip etmeniz gerektiğini düşündüğüm hocaları sizlere tavsiyede bulunacağım. Ders ders bahsedeceğim. Bu hocaları takip ederek gerçekten iyi yerlere gelebilirsiniz. Ben ilk senemde, yani okula giderken çok fazla bir başarı elde edememiştim. Yaklaşık 55.000 civarında bir sıralamam vardı. Fakat YouTube'u keşfettiğimde, YouTube'dan çalışmaya başladığımda, oradaki hocaları takip etmeye başladığımda tıp kazandım arkadaşlar. Aradaki farkı zaten bu sıralamalardan anlayabiliyorsunuz. Ders ders bahsedeceğim. Türkçe, matematik, fen ve sosyal anlamda AYT'den bahsedeceğim. TYT'den başlıyorum. TYT Türkçe'de paragraf anlamında kesinlikle size önereceğim hocamız paragrafı sevdiren hocamızdır. Bu hocamızı ben 2022 yılında YKS'ye hazırlanırken 3-4-5 ayında Türkiye genelinde yaptığı bir deneme vardı ve TYT Türkçe'de kısımlarını bu hocamız tutuyordu. Ben bu hocayı o şekilde keşfetmiştim. Gerçekten çok kaliteliydi. Paragrafları aslında bizlere biraz da ezber mantığına değil de mantığını, yani ezber gibi değil de soruların mantığını nasıl anlamamız gerekiyor ve soruları okurken şıklardaki anahtar kelimeleri nasıl seçmemiz gerekiyor ve bu anahtar kelimelerle yukarıdaki paragrafı nasıl bağdaştırmamız gerekiyor. Bu anlamda gerçekten çok güzel anlatıyordu. Dil bilgisinde kısmında ise zaten hepimizin bildiği Rüştü Hoca, ben size tavsiye ediyorum. Rüştü Hocamızın da kendi videolarında anlattığı konuların yer aldığı bir not defteri her sene satışa çıkıyor diye biliyorum. O defteri alarak da o defterle beraber hocamız uyumlu şekilde gidebilirsiniz. Yani ufak ufak not tutmaktansa ben ilk gittiğim senede bu not defteri mantığı yoktu. İkinci senede çıkmıştı. Ben not tutuyordum ve gerçekten çok zamanımı alıyordu. Ama bu defter yardımıyla hızlı bir şekilde videoları izleyip oradan notları tutup gerekirse anlamadığınız yerle tekrar izleyip oraları ufak ufak kendiniz notlar tutarak halledebilirsiniz. Bu anlamda ben Türkçe güzel bir şekilde konu anlatımı olarak halledebileceğinizi düşünüyorum. Matematikte 0-10 net diye ayırmayacağım. 0-20 net aralığındaysanız, yani neredeyse sorunun yarısını yapamıyorsanız arkadaşlar, bence rehber matematik takip etmelisiniz. Rehber matematik hakkında şunlar söylenebiliyor. Hocamız çok kolay sorular çözüyor. Bunları ben de çözerim gibi söylenebiliyor ama hocamız aslında zaten sizlere 35-40 net aralığındaki öğrencilere çok fazla hitap ettiğini ben düşünmüyorum. 0-20 net aralığında bir öğrenciyseniz, matematiğe yeni başlıyorsanız ve matematiği sevmek anlamında, matematiği nasıl yapmamız gerektiği anlamında korkular yaşıyorsanız rehber matematik takip edebilirsiniz. Bence bu aralıkta gerçekten çok iyi bir hoca. 20-30 aralığındaysanız ben Mert Hoca takip etmenizi tavsiye ederim. Mert hocamızınsa TYT'si biraz daha rehber matematik biraz daha zorlayıcıdır. Yani dediğim gibi 20-30 ama AYT kısmına biraz daha 30 üstü öğrencilere hitap edecek şekilde kendini hazırlamış Mert hocamız. AYT matematik dediğim gibi 30 üstündeyseniz bile Mert Hoca takip edebilirsiniz ki ben Mert Hoca takip ederek başka herhangi bir sadece Eyüp Bey hocamızın soru çözümlerini takip ederek başka herhangi bir hoca takip etmeden sınavda 40 yaptım arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Dediğim gibi Mert Hoca hem TYT'de hem de AYT'de biraz daha orta ve üst düzey öğrenciye hitap eden bir hocamızdır. Gelelim Eyüp Bey hocamıza. Eyüp Bey zaten kendi de bahsediyor arkadaşlar, videoda söylüyor. Beni 0-10 net alanında veya öğrencileri takip etmesini diyor. Çünkü hocamızın anlatış tarzı ve üslubu biraz daha sert. Sertten kastım biraz daha zor sorular kavratabilecek şekilde sizlere anlatıyor ve bu anlamda sizleri en zor kaynaklara bile hazırlıyor arkadaşlar. O yüzden lütfen iyi hedefleriniz varsa ve zor soru yapmak istiyorsanız Eyüp hocamızı mutlaka takip edin. Tabii ki de birçok muadil hocalar var ama ben en beğendiğim hocalar bunlardı. Size de bunları gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum. Gelelim sosyal kısmına. Sosyalde coğrafya anlamında ben ilk sene Bayram Erel takip etmiştim. Fakat Bayram hocamız biraz daha KPSS mantığında konuları anlattığı için sonrasında bundan vazgeçtim ve YouTube'da iki hocayla çalıştım. Coğrafyanın kodları ve Yavuz Sun hocamız. Bu iki hocamız da gayet iyidir. Bir tanesinin konu anlatımı biraz daha iyidir. Bir tanesinin Yavuz hocamızın haritalar üzerindeki yani harita sorularındaki biraz daha mantığı daha iyidir. O yüzden bunları size kesinlikle tavsiye ederim. İkisini de takip etseniz herhangi bir sorun yaşamayacaksınızdır. Tarih kısmında Saadettin Akyar'ı takip etmiştim ben. Saadettin Akyar'ın da kitabını da almıştım ve videolar kitabı biraz orantılı şekilde yani hızlıca geçerek gitmiştim. Gerçekten çok faydalı olmuştu benim için. Tarih anlamında özellikle Saadettin hocamızın yaptığı kodlamalar gerçekten çok aklınızda kalıyor arkadaşlar. Örneğin bir kodlama söylüyor size ve belki de sınav bittikten bir sene sonra bile o kodlama hala aklınıza kalabiliyor. Bu anlamda kodlamalarla çok iyi bir şekilde sizi sınava hazırlıyor. Din kültüründe ve felsefe anlamında ben herhangi bir hoca takip etmedim. Zaten herhangi bir hoca takip etmesi çok tavsiye de etmem. Çünkü bunlara çok vakit kaybetmeniz gerekmiyor. Sadece bu konularda hızlı bir konu tekrarları okuyup kitaplardan veya zaten denemelerde çözdüğünüz sorular sayesinde felsefe ve din kültürünü zaten az çok bir şeyler yapabiliyorsunuz. Çok fazla ahım şahım bilgi de istemediği için ben sizlere çok fazla hoca takip etmenizi önermem. Coğrafya ve tarihte ise yine sayısalcılar coğrafya mutlaka baksın ama tarihe bakmasalar da olabilir ama diğer eşit ağırlıkçılar olsun, sözelciler olsun tabii ki de bu tarih ve coğrafyada bakmaları gerekiyor. Fen kısmı, pardon arkadaşlar şunu unuttum. Matematik, geometri kısmındaysa kesinlikle Kenan Kara öneriyorum. Yani tek cümle Kenan Kara diyebilirim. Fen kısmına geldiğimizde fizik, kimya, biyoloji anlamında fizik anlamında ben kesinlikle VIP fiziği öneririm. Fakat biraz daha maddi, bu duruma maddiyat ayırabiliyorsanız kesinlikle Ertan Sinan Şahin'i önereceğim. YouTube'dan VIP fiziğe bakabilirsiniz. Eğer biraz da bu duruma maddiyat ayırabilecekseniz de kendi sitesinden yaptığı anlatımlarıyla ben Ertan Sinan Şahin'i sizlere öneriyorum. Hakikaten çok iyidir arkadaşlar. Tek kelimeyle iyidir yani benim sınavda fiziği sevmemde ve 5-6 net sınavda net arttırmamda çok faydalı bir hocamızdı.
Kimyaya geldiğimizde kimyada ben yine benim hocam yayın grubundan Görkem Şahin'i tavsiye ediyorum. Güzel anlatır. Çok fazla şeylere girmez. Yani çok derinliklerine girmez. Çok yani derinden derken çok detaylara girmez. ÖSYM'nin öyle sorma detaylara girmez. Genel anlamıyla konuları bilmenizi ve bu konulara yorum yapabilmenizi sağlar. Zaten kimyada öyle çok fazla bilgi, yani bilgiden kastım işlem özellikle sorular gelmiyor. Yorumlayabileceğiniz, tak tak yapabileceğiniz sorular geliyor. O yüzden Görkem Hoca da bu konuda iyidir. Biyolojide ise arkadaşlar ben bazı hocalar çok hoca takip ettim biyolojide, fakat en sonunda birkaç tane hocanın bana uygun olduğunu takip ettim. Fundamentals'ı izledim. Senin hocayı izledim, senin biyolojini izledim, birçok farklı hoca izledim. Ve benim için aslında en faydalı olabilecek hocanın ben senin biyolojin kanalı olduğunu kendime öğrendim yani arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Senin biyoloji hocamızı da kesinlikle tavsiye ederim. Hem TYT'de hem de AYT'de biyoloji anlamında mutlaka bu hocaları takip edebilirsiniz. Bu hocalar sadece TYT kısmında değil, AYT kısmında da sizleri çok iyi geliştirecektir. Özellikle AYT kısmında matematikte dediğim gibi Mert Hoca ve Eyüp Bey çok iyi iş görecektir. Fizikte Ertan Sinan Şahin mutlaka bakmanız gerekiyor. AYT biyoloji zaten yine senin biyolojin hakikaten çok iyidir arkadaşlar. Kimya anlamında zaten çok fazla bir kaynak yok. O yüzden aslında birkaç tane hoca olsa da yine aralarında en iyisi Görkem Şahin olduğu için ben size tabii bu kendi nezdinde ben size Görkem Şahin'i önerebiliyorum. Bu video aslında sizlerin YouTube anlamında hangi hocaları takip etmeniz gerektiğinde bahsettiğim bu video oldu arkadaşlar. Çünkü birçok öğrenci hangi hoca takip etmesi gerektiğini bilemeyebiliyor. Çünkü çok fazla hoca var. Keza ben de sınav hazırlarken YouTube'a ilk girdiğimde acaba şu hocamı mı izleyeyim, acaba şu hocanın kampını takip edeyim, bu hoca yeni videolar atıyor mu, bu hocayı mı izlesem acaba diye gerçekten çok kararsızlık yaşamıştım. Ama bu video sizler için bence ideal olacaktır arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra lütfen sonuna kadar izlerseniz şu konuşmana da şahit olabilirsiniz. Bu hocaları takip ettikten sonra inanın başka bir hocaları takip etmenize gerek kalmayacak. Bu hocalar gerçekten çünkü alanlarında en iyileri ve sizleri hem anlatımları hem de çözdüğü sorular sayesinde çok iyi bir şekilde hazırlayacaktır. Ben bunları size gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Bana inanmayabilirsiniz. O zaman sonuçlarına bakabilirsiniz. Şu anda Balıkesir Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi'nde 2. sınıfa geçtim arkadaşlar. Yani tıp kazanımında gerçekten benim için çok faydalı olmuştu. Dediğim gibi bu video böyleydi arkadaşlar. Sizlere YouTube anlamında hangi hocaları takip etmeniz gerektiğinden bahsettim. Umarım bu video sizler için güzel ve keyifli olmuştur. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz.